Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer Herobrine peşimde. Gerçekten başka bir dünya geldim. Peşimi bırakmadı ama bu sefer konuşmuyor. Neden bilmiyorum. Bilmiyorum neden ama. Evet arkadaşlar. Şimdi her şeyimi büyüledim. Görüyorsunuz. Şimdi hayatta kalma yapıp şöyle gündüz yapalım. Arkadaşlar yaratıcıdaydım arkadaşlar. Bir baktım Herobrine. Benim hemen bunun videosu gelmesi lazım. Ayarlar. Hayatta kalma. Hayatta kalma yaptım mı? Yap. Nerede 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 nerede? Arkadaşlar orada. Nerede? Gel lan. Gel lan, neredesin? Aga yalnız çok korkuyorum. Yemek falan almadım yanıma, o sıkıntı. Ananı TNT koydu. Oha! TNT koydu. Aa, ne yapıyor lan? Aa, arkadaşlar. Oha! Aa, yaşayamıyorum. Oo, oo, oo. Arkadaşlar daha görmedim bile. Suya gitmem lazım. Hayır, öleceğim. Aga ne biçim oluyor? Arkadaşlar öldüm. Durun hemen şuradan yaratıcı yapayım. Arkadaşlar hiç yaşam göstermiyor da kendisini. Şuradan hemen zırhlarımı falan giyeyim hızlıca. Oh oh. Büyülemiştim, hiç büyülemeyeceğim.
Devran abi ne çekiyorsun?
Kanka Herobrine'den kaçıyoruz.
Ha doğru ya.
Evet kanka. Geçen sefer arkadaşlar Salih oynamıştı Herobrine'ı. Salih de burada. Şimdi ama gerçek Herobrine var.
Arkadaşlar yemin ederim geçen sene Devran Herobrine'ı ben yaptım. Dedim ki Devran'a ben Herobrine oynayayım. Sen de iyi tamam. Ama gerçekten bu Herobrine arkadaşlar. Bak şu an konuşuyorum.
Ben su alayım arkadaşlar. Çünkü su...
Ben Allah aşkına öyle bir şey yapar mıyım? Öyle direkt ben nasıl ışınlanayım?
Aynen ya. Su alayım arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye.
Evde gel su içelim.
Bir de ne alayım? Ekmek alayım. Yemek falan alayım. Çünkü lazım olacak. Kapıyı kapatın. Kapıyı kapatın. Kapıyı kapat. Ses çıkarma lan. Arkadaşlar yumurta da burada. Hemen şuradan. Aga yemeği bulamıyorum ha. Şöyle şuradan. Pişmiş yok mu? Şundan hemen en iyi yemekleri şuradan hemen alıyorum. Çünkü arkadaşlar şu altın avuç, altın karpuz. Ya Allah ya Bismillah diyerek şuradan Bismillahirrahmanirrahim. Ayarlar. Hayatta kalma. Ya Allah ya Bismillah dedim ve şuradan.
Korkuyorum bak. Gelme lan sen.
Ben şimdi demedim. Yatağa çıkmayacak.
Evet arkadaşlar.
Ben size kaç defa dedim yatağa çıkmayacak.
Aha.
Eş bir çeker. Çeksin. Duysun anandan baban.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, şu anda Herobrine yaptım hayatta kalma ama yok. Aa! Nerede ki bu? Korktu mu? Herobrine neredesin?
Tekrar yap. Arkadaşlar tekrar yapsın. Belki size kalır.
Gelmesi gerekirdi şu ana kadar ya.
Biri öldürmüştür beni.
Yok ya ölüm. Ya da geliyor, sesini duydum.
Geliyor.
Şuradan çıkayım ben. Sesi duyuluyor.
Abi bu Herobrine.
Sesi duyuluyorsa kendisi de az. Aha geldi.
Aha geldi.
Dediğim gibi geliyor. Kendisi bittik. Evet arkadaşlar, canım tehlikede. Şuradan çıkamıyorum ki.
Arkadaşlar siz yapmayın. Bayağı bir tehlikeli.
Ya yapsınlar da yani ölürler.
Aynen. Ve telefonunuza virüs girebilir.
Yok ya, girmez ya.
Ah!
Uygulama arkadaşlar bu ve bence gayet sağlam bir uygulama. Kendisine birazcık vurdum. Şuralardaydı. Arkadaşlar görünmez bir de ya. İstediği zaman ortaya çıkıyor. Aga yalnız çok korkuyorum ya. Ben suların yanına geçmek istiyorum.
Abi bu.
Çünkü TNT falan var. Aga bunu da mı o koydu? Dur bir dakika, bu burada yoktu. Oo.
Bu yapıyor bunlar arkadaşlar şu an.
Şunlardan hemen yiyeceğim de yiyemiyorum aga.
Arkadaşlar onlar şimdi bunu şimdi yaptıkları öldü arkadaşlar.
Aga öldüm değil mi?
Arkadaşlar tamam, bir tane ölümsüz var. Tamam, bunu yenelim, bir ölümsüzü de deneyeceğiz.
Evet tabi bunu yenebilirsek.
Ölümsüz diye bir şey yok arkadaşlar, o ölüyor.
Ölümsüzü de vardı yani, biz ölümsüzü yapmadık.
Aynen ölümsüz.
Ben öldürürüm diye düşündüm açık konuşmak gerekirse. Dedim bir Herobrine'den ne olacak? Aa geldi yanımda şu an. Aga bak anlaşabiliriz. Aga yapma. Ben eşyalarım nerede?
Lan bir şey yapmadı ya.
Eşyalarım. Aga zombi falan atıyor lan. Şuradan ben
Devran abi ben de yükleyebilir miyim?
atı da alacağım. Bir dakika, ben atı da alıyorum.
Abi ben de koşabilir miyim?
Atı da alayım hemen şuradan. Güm. Güm. Arkadaşlar ama gerçekten çok zor. Bu kadar olmaz yani.
Arkadaşlar Herobrine'ı Salih'le yenmeyi şey yapacağız. Değil mi Salih?
Evet. Aa, ilk önce ben de yüklemem gerek. Şimdi video bitsin, ben de yükleyeceğim. İlk önce bakalım oynayalım.
Ya Allah ya bismillah diyelim. Salih sus.
Arkadaşlar oynayalım. Belki ikimiz onu kazanabiliriz. Sonra sizlerle birlikte ölümsüzü deneyeceğiz.
Ölümsüz ayarlar. Hayatta kalma.
Gelecek.
Oo.
Sesi çıktı. Aa!
Arkadaşlar at öldü şu anda.
Evet, yanında. Yanında arkadaşlar şu an yanında.
Demir golem koymuş adam ya. Yanıma yanıma. İskelet bak.
Aa, evet, bu onun yardımcısı işte. Benim sana söylediğim odur.
Kalplerim koyuyor. Sen git gitme. Arkadaşlar Salih'le de videosu hemen geliyor. Yolda. Salih yüklesin, benim telefon şarjı takımı 7 zaten şarjım. Of. Çok zor bir şey ya. Çok zor. Nerede ki? Nerede? Bir anda çıkıyor. TNT koydu. Oo.
TNT mi koydu?
Evet.
Birazcık kayabilirsiniz.
TNT'den çok şey olmuyor da. Ne bileyim ben. Şöyle seni vurabilir miyim? Vuramadım.
Kenara gitmeyin ha, devrilsin koltuğu koyardım.
Devrilmez. Sen öl be.
Devrilmez.
Oh yemek. Sen sığamadım ya.
Koca koltuk sığmadı.
Şu neydi öldüreyim ne olur ne olmaz.
Aynen, ne olur ne olmaz. Olmuyorsun. Ne olur ne olur.
Aga ok atamıyorum. O kadar bir etrafımı sardılar ki yanımda. Teyfide de var. Oo, oo. Ok atıyorlar. Aa, aa.
İçeriye girip geleceğim.
Aa! Ya bir daha kalma. Dakika 8, 2 dakika kaldı. 2 dakika daha buna dayanabilirim. Bu sefer çok ölmedik ya. Oo, bak bak TNT koyuyor. Vıy çakal. Ah, ah. Aga önüme direkt oh. Önüme direktmen çıkma yiyemiyor değil mi? Önüme direktmen çıkma yiyemiyor değil mi? Önüme? Oh! Sakin olabilir misin? Kardeşim önüme direktmen. E bana ok işlemiyor. Acaba biz ölümsüzü mü yaptık? Bilemiyorum. Ama videoda gördüğümde bu ölümsüzdü. Bu ölümlüydü, diğer ölümsüzdü. Koyun nerede? Bir dakika. Oh! Kim vurdu bana? Oh, ölümlü bu, aynen vuruldu. Tuttum. Aga be kaçtı. Lan oğlum, lan oğlum. Kimsin lan sen? Evet arkadaşlar, hayatım tehlikede. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Hoşça kalın. Bunu Salih'le de deneyeceğiz. Bay bay. <laughs>